Evet Canım Hocam Akademi'ye tekrar hoş geldiniz. Yine bir İnkılap Tarihi dersi, yine bir soru çözümüyle beraberiz. Evet, bakalım kimler var? Bir göreyim kimler var, kimler yok. Evet. Görebiliyor muyum? Teşekkür ediyorum. İyiyim. Sizler nasılsınız? Evet, ben çok iyiyim. Sizleri gördüm. Çok çok daha iyi oldum. Merhaba Furkan. Ben N'yi uzatamıyorum. Sen M'yi uzatmışsın da ben N'yi uzatamıyorum. Evet, hadi bakalım. Evet, kodumuz var. Takip edin, tamam mı? Evet, o zaman başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ay, teşekkür ediyorum Fadik'cim. Evet, bu sorumuzdan başlıyoruz. Sorular çok uzun ama uzun olmak zorunda. Yapacak bir şeyimiz yok maalesef. Evet, ben okuyacağım şimdi soruları, tamam mı? Hepiniz takip ediyorsunuz. Ne diyor? Cemiyetler ve Kuvayi Milliye ile ilgili bir sorumuz var şu an karşımızda. Varlığı konusunda ciddi bir endişeye düşmüş olan millet doğrudan doğruya bizzat müdahale ederek kuvvetini ve tutumunu göstermek gereği duydu. Bunun sonucunda memleketin her tarafında milli cemiyetler kurulmaya başlandı. Bu cemiyetler her türlü siyasal amaçtan tamamen uzaktır ve varlıklarını sadece memleket bütünlüğünü, millet ve devletin diğer haklarını koruma amacına borçludurlar. Bunların hepsi aynı etkiler ve sebepler altında faaliyet göstermektedir. Burada milli cemiyetlerle ilgili bir bilgi vermiş. Hemen diğer paragrafa bakıyoruz. Kuvayi Milliyeci deyimi Ulusal Kurtuluş Savaşı'na girişen ülkücü, yiğit, kendinden <clears throat> verici, savaşçı ruh halini belirler. Kuvayi Milliyeci bir tarihsel gerilimde ulusal kendini adamış, ulusa kendini adamış, ulusun kurtuluşu için kişisel hiçbir isteği olmayan yüce bir davaya başını koymuş insan örneğidir. Şimdi birinci paragrafımızda cemiyetlerin kuruluş amacından bahsediyor. İkinci paragrafımızda da Kuvayi Milliye'nin içeriğinden bahsediyor. Yani Kuvayi Milliye'nin mantığından bahsediyor. Buna göre diyor, milli cemiyetlerin ve Kuvayi Milliye'nin kuruluş amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi D'den başlayalım, tersten başlayalım birazcık. Anadolu'da milli bir meclisin açılmasını sağlamak. Anadolu'daki milli meclisimiz hangisi? Anadolu'daki milli meclisimiz hangisi?
Kurulan tek bir milli meclisimiz var zaten, değil mi? O da TBMM. Cemiyetler veyahut da Kuvayi Milliye'nin böyle bir amacı var mı? Yok. Mebusan Meclisi kapatıldığı için Anadolu'da TBMM açılacak, değil mi? İtilaf devletleriyle anlaşma zemini oluşturmak. Milli mücadelede hiçbir şekilde itilaf devletleriyle anlaşma zemini söz konusu değil. Nasıl anlaşılırdı itilaf devletleriyle? Eğer itilaf devletleri bize Sevr'i dayatmasalardı, bağımsızlığımıza saygı gösterselerdi, tamam biz toprak bütünlüğünüzü kabul ediyoruz, işgalleri kaldırıyoruz deselerdi, tamam bize savaşmayacaktık. Ama onlar bize ısrarla Sevr'i dayatmaya çalıştıkları için hiçbir şekilde anlaşma zemini söz konusu olamaz. Düzenli ordunun kurulmasını sağlamak. Şimdi gençler, düzenli orduyu kim kurdu? TBMM kurdu, değil mi? Şimdi zaten Kuvayi Milliye, evet, halk tarafından oluşturulmuş silahlı birlikler, değil mi? TBMM Kuvayi Milliye yetersiz kaldığı için düzenli birliğe geçme kararı alacak. Tamam? Ve nitekim de siz zaten ayaklanmalarda görmüştünüz, değil mi? Düzenli orduya katılmak istemedikleri için ayaklanan Kuvayi Milliyeciler de vardı. Bu nedenden dolayı bu da olamaz. Her iki paragrafa da baktığımızda ortak amaç ne? İşgallere karşı mücadele ve devletin bağımsızlığını sağlamak. Bu nedenden dolayı işgallere karşı mücadele etmek olan A şıkkımız bizim bu soruda doğru cevabımız oluyor. Evet. Anlaşıldı mı? Kazım Karabekir Kurtuluş Savaşı'nın ilk düzenli ordu. Hayır. Kazım Karabekir'in düzenli ordusu Osmanlı'nın son düzenli birliği, yani Kazım Karabekir <clears throat> Mondros'a karşı gelerek ordusunu dağıtmıyor. Ve Doğu cephesinde o orduyla mücadele ediyor. Tamam. Doğudaki düzenli ordu Osmanlı'dan kalan son düzenli birlik ama gene TBMM'ye bağlı. Ama Batı cephesindeki düzenli ordu TBMM'nin bizzat kendi kurmuş olduğu yeni ordu. Tamam. Evet, gelelim bir sorumuza daha. Şöyle yapalım. Şimdi burada bir görsel verilmiş. Ben size bu görseli okuyacağım şimdi. Tarihi Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir görselimiz. Tarihi ilk küresel savaş olarak geçen Birinci Dünya Savaşı'nın milyonlarca sivil ve askerin ölümü, birçok devletin yok olması ve birçoğunun kurulması, bugüne miras kalan tartışmalı bölge statüleri ve ülke sınırlarıyla 101 yıl sonra da etkilerini sürdürüyor diye bir metin vermiş Birinci Dünya Savaşı ile ilgili. Havada, karada ve denizde aynı anda mücadele edilen ilk savaş olduğunu söylemiş ve tank, denizaltı, kimyasal silah, telgraf ve zırhlı araçların ilk kez kullanıldığı savaş olarak vermiş ve burada da ölüm oranlarını vermiş. İşte 20 milyon kişinin öldüğünü, ondan sonra işte bu ölen kişilerin 10 milyonun asker, 6.6 milyonunun sivil olduğu. Burada yaralananlardan bahsediyor. Burada öldü olarak yazmış ama burası yaralandı olacak. Tamam. Ve ülkelerin kayıplarını vermiş. Tamam. Şimdi yandaki infografikte verilen bilgilere göre diyor, Birinci Dünya Savaşı ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hemen bakıyoruz. Savaşın üzerinden bir asır geçmesine rağmen etkilerinin hala devam ettiğini. Burada ne diyor? 101 yıl sonra da etkilerini sürdürüyor. Yani üzerinden asır geçmiş ama hala etkileri devam ediyor. Evet. <clears throat> Yaklaşık 40 milyon kişinin savaştan doğrudan etkilendiğini. Bakıyoruz. Yaklaşık 40 milyon insan savaştan doğrudan etkilenmiş. Şuraya bakalım. Denizaltı, tank ve kimyasal silahların ilk kez bu savaşta kullanıldığı. Burada vermiş mi? Tank, denizaltı, kimyasal silahın ilk kez kullanıldığı. Bunu da vermiş. Hemen C şıkkına bakıyoruz. Savaşta en az askeri kayıp veren ülkenin Osmanlı Devleti olduğu. Şimdi bakalım. Şuradan kalem bulalım. Osmanlı 500 bin gözüküyor. Ben yazayım buraya. 500 bin kayıp verirken Amerika 116 bin kayıp vermiş. Otomatikman en az kaybı veren ülke hangisi oluyor? Amerika. Bu nedenden dolayı cevabımız C şıkkı oluyor. Gençler bu gibi görsellerde ki biliyorsunuz yani bu yeni nesil soru mantığında bu görseller bizim için önemli. Haritalar önemli. O yüzden görsellerde verilenleri çok dikkatli bir şekilde okumanız gerekiyor. Yani bazen gözünüzden kaçabiliyor. Şimdi paragraf olduğunda paragrafı net bir şekilde okuyorsunuz zaten. Ama görsellerde bu verilenler bir tık daha öne çıkıyor. Çünkü bizzat hemen direkt oradan çünkü soru soruyorlar. Yani çok görsellerde yorumlama olmaya da biliyor. Bu nedenden dolayı görselde verilen her başlığı, her cümleyi çok iyi analiz etmeniz gerekiyor. Tamam? Verilen sayıları çok iyi analiz etmeniz gerekiyor ki doğru cevaba ulaşabilirsiniz. Tamam? Görseller bu yüzden bizim için önemli oluyor. Evet, var mı bu konuyla ilgili sorunuz? Evet. O zaman hemen Sivas Kongresi ile ilgili diğer bir soruya geçebiliriz. Evet, Sivas Kongresi'ne ülkenin farklı bölgelerinden, şehirlerinden delegeler katılmıştır. Ülkenin farklı bölgelerinden ve şehirlerinden. Tamam. Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi kararları tekrar görüşülerek onaylandı. Böylece bölgesel kararlara millilik kazandırıldı. Manda ve himaye fikri tartışılarak kesin olarak reddedildi. Hala tartışılmış ama kesin olarak reddedilmiş.
Temsil heyetine yeni üyeler eklenerek heyetin yetkileri tüm yurdu kapsar hale geldi. Temsil heyeti ilk önce Erzurum Kongresi'nde toplanmıştı. Hatırlayın, Erzurum Kongresi sadece Doğu Anadolu için toplandığından kaynaklı temsil heyeti sadece Doğu Anadolu delegelerinden meydana gelmişti. Böylece Sivas Kongresi'ne de farklı bölgelerden de delegeler katılınca ne oldu? O farklı bölgelerdeki delegeler de temsil heyetine katılarak temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale geldi. Yani ulusallaştırıldı. Milli cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirildi. Evet. Buna göre diyor, verilenlerden hangilerine ulaşılamaz? Sorumuzda eksiklik var. Ulaşılamaz cevabımız. Tamam mı? Hangisine ulaşılamaz diyelim. Evet. Tam bağımsızlıktan taviz vermemiştir. Söyleyebiliyor muyuz? Elbette ki ne diyor? Manda ve himaye kesin olarak reddedildi. O zaman biz birinci maddemize ulaşabiliyoruz. Tamam. Milli güçleri tek yönetim altında birleştirmiştir. Oluyor mu? Ne diyor? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti altında birleştirdi. Söyleyebiliyor muyuz? Tabii ki söyleyebiliyoruz. Evet. Gençler bunu biz ulaşılabilir yapalım. Tamam. Ulaşılabilir yapalım biz bunu. <laughs> Toplanma şekli ve aldığı kararlar bakımından ulusal bir kongredir. Ne diyor? Bak her defasında. Ülkenin farklı bölgelerinden katılmışlar. Bu bir. Bu ulusallıktır. Kararlar bölgesel kararlara millilik kazandırılmış, ulusal hale getirilmiş. Daha sonra <clears throat> temsil heyeti yurdu kapsar hale getirilmiş. Cemiyetler birleştirilmiş. Tamam. Yani bölgeselden hep bir ulusallığa gidiş var. Bu nedenden dolayı ki zaten katılanlar da zaten yurdun farklı bölgelerinden. Bu da toplanma şekli olarak ulusal oluyor zaten. O yüzden buna da ulaşabiliyoruz. Ancak Ankara'da Büyük bir Millet Meclisi'nin açılmasına zemin hazırlamıştır. Bunu söyleyebiliyor muyuz? Hayır, söyleyemiyoruz. Çünkü az önceki soruda da bahsettiğimiz gibi değil mi? Neydi? Ankara'daki meclisin açılması nedeni İstanbul'un işgal edilip Mebusan Meclisi'nin kapatılması. Tamam. Ulaşılabilir dedik. Bu nedenden dolayı cevabımız B şıkkı oluyor. Var mı gençler soruda sıkıntısı olan? Evet, ulaşılabilir. Evet, var mı? Yok galiba, değil mi?
Evet. O zaman diğer soruya geçiyoruz. Tadam. Başka bir sorumuz daha. Evet. Mustafa Kemal Harp Akademisi'ni bitirdikten sonra staj yapmak için 5 Şubat 1905'te Şam'daki 5. Ordu'ya atandı. Bu sırada Şam'da iç karışıklıklar yaşanıyordu. Devletin halk üzerindeki otoritesi zayıflamıştı. Ayrıca eşkıya saldırıları da halkı zorluyordu. Şam'da iki arkadaşını da yanına alarak Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Şimdi size bir soru. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğinin göstergesidir? Evet. Hadi bakalım. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurması Mustafa Kemal'in hangi kişilik özelliğidir? Aferin Fadik, aferin Furkan. Bağımsızlık değil. Aferin Ela. Teşkilatçılık değil mi? Bir cemiyet kurmuş. Biz buna Mustafa Kemal'in teşkilatçı özelliği diyoruz. Aferin size. Daha sonra gizlice Selanik'e gelen Mustafa Kemal burada da Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'nin bir şubesini kurdu. Selanik'te olduğu İstanbul hükümeti tarafından öğrenilince yine gizlice Şam'a döndü. Stajını tamamladıktan sonra 13 Ekim 1907'de merkezi Manastır'da bulunan 3. Ordu karargahına atandı. Bu ordunun Selanik'teki biriminde görevlendirildi ve burada görev yaparken İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oldu. Yine söylediğimiz şey, İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurucularından değil Mustafa Kemal üye oluyor. Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kendisi kurdu. Tamam mı? Bu bilgilere göre diyor, hangisi söylenebilir Mustafa Kemal'le ilgili? Evet. Hemen bakalım. Siyaset işlerinden uzak durdu. Söyleyebiliyor muyuz? Hayır, cemiyet kurmuş değil mi? Devletin sorunlarıyla ilgilenmiş. Burada biz siyaset işlerinden uzak durduğunu söyleyemiyoruz. Bayağı da içine girmiş yani siyasetin, değil mi? İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kurucularından oldu. Az önce söyledik. İttihat ve Terakki'nin kurucularından değil Mustafa Kemal. Bunu da siliyoruz. Şam'daki faaliyetlerinde ileri görüşlü kişiliğiyle ön plana çıktı. İleri görüşlü müydü bu? Teşkilatçılı mıydı? Teşkilatçılı değil mi? İleri görüşlülüğü gençler şöyle ki mevcut durumu işte analiz eder. İleride neyin olabileceğini veya neyin olamayacağını söyler. Tamam. Bunlar ileri görüşlüdür Mustafa Kemal'in ki burada da zaten bilmemiz gereken bizim çok önemli mesela bazı bilgiler vardır. Bazı olaylar vardır. İşte mesela Sofya'da görev yaparken İşte Avrupa'nın siyasi kişilikleriyle konuşup onların aralarındaki diyalogları dinleyip edip bir <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma zemininin hazırlandığını söylemesi ileri görüşlülüğüdür. Veyahut da işte Balkan Savaşları'ndaki görevlerinden dolayı işte Çanakkale cephesinde işte nereden saldırı düzenlenebileceğini tahmin etmeleri mesela tahmin etmesi bu ileri görüşlülüğüdür gibi, değil mi? Ama burada cemiyet kurması teşkilatçı özelliği. Bunu da eliyoruz. Şam'daki görevi sırasında ülke sorunlarıyla yakından ilgilendi. Zaten paragraf tamamında yani bu cemiyet kurması, İttihat ve Terakki'ye üye olması memleket sorunlarıyla ilgilendiğinin zaten yakından göstergesidir. Bu nedenden dolayı cevabımız D şıkkıdır. Evet. Var mı? <clears throat> Evet, yani Çanakkale'de işte nereden, yani İtilaf kuvvetlerinin nerelerden asker çıkartabileceğini tahmin etmesi ileri görüşlülüğüdür. Evet. Tamam mı gençler? Evet, gelelim diğer sorumuza. Buraya bir şeyler kaçmış. Evet. Tehcir Kanunu. Hadi bakalım kaç dakikamız var? Tam bu soruyu da çözebiliriz. Osmanlı Devleti çıkardığı tehcir kanunuyla ülkedeki Ermenilerin bir kısmını Suriye bölgesine göç ettirirken göç ettirilenlerin vergilerini ertelemiştir. Yol boyunca göç edenleri korumak için memurlar görevlendirmiştir. Yanlarına diledikleri eşyaları almalarına izin vermişlerdir. Ayrıca savaştan sonra göç ettirilenlerin geri dönüşleri için kararname yayınlamışlardır. Tamam. Evet. Bu bilgilere göre Osmanlı Devleti'nin uyguladığı tehcir politikası ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tehcir neydi gençler? Kafkas cephesinde Ermeniler Osmanlı'ya karşı ayaklanınca Osmanlı Devleti çıkartmış olduğu tehcir kanunuyla zorunlu göç kanunu, sevk ve iskan kanunu diye de karşımıza geliyordu bunlar bizim. Ermenileri Suriye'nin kuzeyine doğru göç ettirmişlerdir. Göç ettirirken de verilen 4 maddeyi uygulamışlardır. Buna göre diyor hangisi söylenemez? Göç ettirilenlerin can güvenliğine önem verilmiştir. Önem verilmiş mi? Elbette ki korumak için, çünkü memurlar görevlendirilmiş değil mi? O nedenden dolayı A'yı söyleyebiliyoruz. Göç edenlerin maddi hakları korunmaya alınmış. Burada ne diyor? Diledikleri eşyaları almalarına izin verilmiştir diyor, değil mi? Bu da onların maddi haklarını korumayla ilgilidir. Tehcir uygulaması yasal bir çerçevede gerçekleştirilmiştir. Bakın burada ne diyor? Geri dönüşleri için kararname yayınlanmıştır. Yani yasal bir çerçevede yapılmıştır. Bu nedenden dolayı D'yi de söyleyebiliyoruz. Ancak tehcirle Anadolu'daki Ermeni varlığı bitirilmek istenmiştir. Eğer Anadolu'daki Ermeni varlığı bitirilmek istenseydi geri dönüşleriyle ilgili bir kararname yayınlarlar mıydı? Elbette ki yayınlamazlardı, değil mi? Bu nedenden dolayı gençler cevabımız C şıkkı oluyor. Yani tehcirin amacı Anadolu'daki Ermeni varlığını bitirmek değil. Evet gençler, var mı sorunuz? Bir tane daha soru çözmeye vaktimiz yeterli olmayacak. Bu nedenden dolayı bugün bu kadar yeter diye düşünüyorum. Evet. Evet gençler, o zaman sorunuz yoksa bugün bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Tekrar bir soru çözümüyle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.